Ee, tekrar bir pasta, bir de hediye gelmiş ama kimden gelmiş acaba? Bir ona bakıp tekrar devam edelim. Serpil'cim senden rica ediyorum. Ee, şu büyük pastamız Temizlik Benim İşim ekibi olarak tüm ekibimiz getirmiş. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum emekleri için. Bir alkış alalım. Bol kahkahalı, bol neşeli güzelliklerle dolu nice güzel yaşların olsun. Doğum günü kutlu olsun. Serpil Savaş. Bu öndeki hediyemizi göndermiş. Serpil Hanım'a çok... Hakikaten Serpil sen misin? Serpil'cime çok teşekkür ediyorum.
Bir şey diyeyim.
Çok sağ ol, çok mutlu oldum.
Tekrar.
Ben de yayın dışı biri zannediyorum. Ekrana teşekkür ediyorum. Serpil'cim çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yalnız bana e, bu zamana kadar yani ünlü, ilk ünlü olduğum zamandan beri gelen tüm notları saklıyorum evde bir kutu içinde. Şöyle bir tomar not var. Bunları da onların için ekleyeceğim. Tekrardan çok teşekkürler.
Tekrar güzel
Evet.
İyi
yaşlarınız olsun.
Sağ olun.
ki doğdun bu arada. Ee, biz geçen haftanın şeyine aldandık programına.
Allah razı olsun. Tam şanslısınız.
Evet. Doğum Evet.
Asıl bugüne denk geldi.
<laughs> Ama bilmiyorduk gerçekten. İyi ki doğdun, nice senelere sağlıkla, sıhhatle inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte nice yaşlara inşallah. Şu virüsten de bir önce kurtulalım.
İnşallah. Evet.
Evet Nuran, hazırsan yorumlara başlıyorum.
Hazırım, bekliyorum.
Evet, yine Serpil Hanım gündeme bomba gibi düşecek yorumlar yaptı. Haftanın bombası Serpil. Pat pat patlatıyor. Böyle basit bir evde temizliği gösteremediği için benim asla rakibim olmaz demiş.
<laughs> Basit bir evde.
Evet, bu eve basit bulmuş Serpil. Ne diyorsun?
Bence e, Serpil ablacığım çok e, yanlış konuşmuşsun. Senin evine nazaran bu ev basitse ben bir şey demiyorum. Senin evin daha mı basitti, şey zordu bu evden?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten daha zordu, daha dağınıktı.
Neresi?
Kız ara ağzınızın içinde konuşmuyor, hiçbir şey duyulmuyor, fısır fısır.
Dağınıklık,
Bir şey diyeceğim, o mutfaktaki yağları görmedin mi?
Şöyle söyleyeyim, mutfak dolaplarında yağ yoktu ki.
tozu, kiri, üst tabakayı görmediniz mi?
To tamam bak, en üst taban evet yağlıydı.
Fayanslar?
Fayanslarda çok yağ yoktu, uğraşır sadece inanılmaz toz kaplamış.
Tamam.
Bezle bile bir sildiğiniz zaman bak hiçbir şey sıkmadan sadece ıslak bir bezle silseniz çıkıyordu.
Hı hı. Tamam.
Benim evimdeki e, fayanslar yağ içindeydi.
Bütün fayansların mı?
Telle ben de
Bütün duvar, kapı olsun, e,
ben, ben de yaptım hepsini.
o ocağın arkasındaki yağlar, e, kombi üzeri oralar falan, oraları görmezden mi geliyorsunuz?
Göz, görmezden gelmiyorum. Evet, ocağın arkası yağlıydı.
Hı hı.
Ama az önce dedin ki yok.
Ona diyeceğim yok. Ama geri kalan fayanslarda yok. Benimkiler hepsi yağ içindeydi komple.
Dolabın üstüne baktınız mı? Dolabın üstüne.
Dolabın üstü güzel olmuş.
Mutfak dolabının üstü yağlı mıydı?
Mutfak dolabının üstü yağlıydı.
Ha, ocağın arkası yağlı mıydı?
Orası da yağlı.
Camın altı yağlı mıydı?
Yok, orası tozluydu.
Camın altı tozluydu, yağlı değil.
O toz. O kadar yağlı değil.
Yağlıydı.
Peki ocak yağlı mıydı?
Yağlıydı, telledi.
Ocak da yağlı.
Tamam, demek ki bu mutfakta yağ var.
Tamam var ama fazla yok.
Tamam.
Uğraştıracak fazla bir şey yok.
Bak şimdi fazlası çoğu. Yağ var mı yok mu?
Tamam var.
Var ha. Yani sen öyle bir söylüyorsun ki sanki mutfak pırıl
Hiçbir şey
Yok, pırıl
pırılmış gibi anlat.
yokmuş gibi. Hiçbir şey yok.
pırıl demiyorum ama uğraştıracak bir şey yoktu.
Nuran. Evet, şimdi Serpil mutfağa girdin. Neyi beğendin, neyi beğenmedin?
İlk önce e, mutfak kapısının, diyeceksiniz yine mi pervazlar diyeceksiniz.
Veya kapının üzerine almamışsın.
Seninki de alınmamıştı dışarıdan Serpil ablama.
Alın, alınmıştı. Artı kapının arkası hiç bez vurulmamış.
Kapının kendisi mi silinmemiş?
Yani kapı silin, kapının arka yer, fanyas, fanyas, kapının arkasını yer, yer, evet kapının arkası silinmemiş.
Hiç bez vurulmamış değil. Kapının arkasını sildim. Görüntülerde de var. Fayansın arkası. Orayı evet son dakika acele çıkarken orayı unutmuş olabilirim ama kapıyı sildim.
Hı. Kapı, tamam.
Pervazını da aldım.
Ondan yani ben elimi şöyle bir sürüm toz vardı.
Çerçevesini de aldım.
Bakın ben de evet dört saatte dört yani eksiklerimiz çıkacak çıkmayacak demiyorum. İlla ama öncelikle e, evin içine girdiğiniz zaman zaten yerler süpürülecek, paspası çekilecek, koltuklar silinecek ama detaylı bir temizlik, daha ince bir, biz burada niçin yarışıyoruz? Çok iyi temizlik yapıyoruz, detaycıyız diyoruz değil mi?
Evet.
Ben bunun için en ufacık, en hassas yerler, gerçekten bezlerin girmesi gereken yerler benim için önemli. Buralara girmemesi benim için eksi puan.
Peki e, girilmemişse senin için eksi puan diyorsun.
Yani şimdi dört saatlik bir yarışmada
Hayır, e, şu an e, pırıl pırıl olmasını bekliyorsa o zaman kendisi de önümüze çok temiz, mükemmel bir ev sunmalıydın. Senin şimdiki bahsettiğin e, konum oraya geliyor.
yani söylediğiyle yaptığı bir değil mi?
Senin duvarında değil tabii ki, duvarında lekelerin vardı, örümceklerin sarkıyordu Serpil abla.
Aa.
Ve senin evinle benim evimin hiçbir farkı olmadığını düşünüyorum. Senin şu an e, gerçekten yorumuna üzülüyorum. Duvarlar dersen sen duvarları hiç ellememiştin. Ben duvarları en azından silmeye çalıştım.
Serpil'den puanını almak istiyorum. Evet Serpil, on bin liraya son bir gün kaldı.
Senin mutfakla benim mutfak çok farklıydı.
Bakalım kaç puan verecek Serpil.
Küçücük mutfaktı yani.
Merakla bekliyorum.
Çok üzülerek diğer, yani ben daha iyi bir temizlik beklerdim bu evde.
Niye üzülüyorsun? Çok pardon. Yani
Yani mesela bana diyor ya sen duvarı silme, örümcek ağlarını almadın. Kendisi de duvarları eğer silmişse bu duvarlar silinmişe hiç benzemiyor.
Ben duvarları sildim. Kayıtlarda da var. Ee, en azından tamamen bu duvarı çıkarmam için zaten benim duvarlarda dört saat harcamam gerekiyordu.
Yok yok ben şöyle söyleyeyim. Ben peçeteyi ıslattım. Bakın peçeteyi ıslattım.
Evet,
Sadece
ay Allah'ım
ıslattınız.
şuraya bir sürdüm.
peçete beni hep...
Pıt diye çıktı.
E, o zaman yani peçeteye bakarsan bizim...
Bir şey diyeceğim. Peçeteyle çıktı da peçeteyle elini alıp bütün duvarları boydan boya sildin mi?
On,
Boydan boya kirli değil.
çok yanlış düşünüyorsun.
Çok çok kirli yerlere bir bez sürseydim yeterli.
Ben en azından dolap, ben duvarlara girdim,
Şu arka.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
uğraştım.
Yani şimdi ben de bir bez alıp şöyle bir sürdüğümde ki leke çıkar, ben leke, biz leke çıkmaz demiyoruz ama dört saatin içinde bütün duvarları silip de aynı zamanda da mutfağa yetiştirebilecek misiniz?
Yani
Buna inanıyor musun?
Yok. En, hayır, inanmıyorum.
E
Yetişmez.
evet.
Ama en azından eğer duvar, bak ben size ben duvar silmedim.
inanmıyorsan niye o zaman peçeteyi duvara sürtüyorsun?
Siz neden silmediniz Serpil Hanım?
Bakın ben silme, yetiştiremem diye silme.
Sizin neden parmak
Eğer sen
Hayır şimdi
izleriniz
sildiyse
yapmadığını mı, yapmadığını yaptı gibi mi söylüyor?
duvarda vardı?
Ama sildi duvarları.
Neden vardı? Sizin kalorifer borunuz vardı, simsiyahtı. En azından siz de bir kenarına el atsaydınız.
ben
Ben bütün duvarlara uğraştım.
ben
Çıkmamış olabilir ama ben uğraştım, emek verdim.
Neyle sildin sen duvarları?
Sıfır paspas ucuyla tertemiz bir şekilde aldım, en azından gayret gösterdim.
Bazı yerlerde de eliyle girdi tekrardan.
Ama e, şuraları mesela kremle ovaladım.
Ama senin paspasla çıkaramadığını Serpil ne hikmetse ıslak peçeteyle almış.
Peçeteyle rahat çıkarır.
Peki Serpil, çevir puanını.
Keşke kendi evinde de çıkarabilseydi.
Keşke kendi evinde de çıkar. Serpil ablacığım şu an yaptığı sadece puanını koruyor.
Aa!
Çok güzel puanınızı oynuyorsunuz. Keşke onu biz de yapabilseydik.
Gerçekten oynamıyorum.
Keşke ben de yapabilseydim. Ben de puanımı oynasaydım sana iki verseydim keşke.
Keşke verseydiniz
Serpil bu
Keşke o eve
o zaman.
kaçıncı iki?
verseydim.
Ama istediğim temizliği ben
Hep iki veriyor Kadir Bey.
Peki bu kaçıncı iki?
göremiyorum ya. Ben inanın ki üçler, dörtler vermek
Peki sen istediğin gibi
Senin evin
gerçek
gösterdin mi? Buna
nasıldı?
istiyorum.
Bal dök yala mıydı
inanıyor musun?
Ben de çok dört dörtlük bir temizlik
ya?
Ee,
çıkarttığımı gerçekten
Yapmadı.
yani bir saniye şimdi kendin dört dörtlük bir şey
inanmıyorum ama. Ama
Yaptığın çok ayıp ya.
çıkarttığına inanmıyorsan niye kimseden başka birinden
Aynen çok
ama
dört dörtlük bekliyorsun?
saçmalıyorsun şu an.
neden bir, ya bir yeri ben geldiğimde baktığımda istiyorum ki ya özellikle gözlemliyorum. Ya şuraya sokun şu bezi diyorum. Sokun, sokmuyorlar, çıldırıyorum ya.
Sen neden buzdolabının yanına bezi sokmadın Serpil Hanım? Neden buzdolabının yanı komple duruyordu? Neden kapılarının üzeri duruyordu?
Benim kapılarım üzeri silinmişti.
Nereye elledin? Ufacık bir banyon vardı.
Ben kayıtlarda izliyorum.
Küçücük bir mutfağın vardı.
Hatta bir elli dokuz boyum var dedi.
Şu an sadece puanla oynuyorsun. Başka hiçbir şey
Bakın.
Sen kaç verdin Serpil'e?
yapmıyorsun. Üç verdim.
Üç verdim.
Keşke vermez olaydım. Yazık oldu.
Şu ocağın arkasındaki yağlı fayansları bile terlemiş, orasını temizlemiş.
İki veriyor ya.
Yani en kötü oraya bari bir puan verdi, onu üç yap yani.
Yazık yani gerçekten.
Serpil yani
Ya ama ben tuvalet zaten nasıl sabah gördüysem o şekilde.
bir şey diyeceğim, sen zaten şu duvarların silinmesini, ocağın arkasındaki fayansların terlemesini görmüyorsan sen zaten banyoyu görmezsin.
Koltukların arasından çıkan mandalları, peçeteleri, kuru yemişleri de hiç saymıyorum. Ben bunları gayet güzel kaldırdım, sildirdim. Kendim kuvvetimle kaldırdım, sildim.
Yani şuna elini sürdüğünde bir toz bir şey geliyor mu
Yok
Ee, yok.
kumaşla?
gelmiyor. Koltukları falan güzel sildim.
E, koltuk
Hakkımı
Ama
sildi, ona da puan vermedin.
yiyorsunuz. Hakkımı yiyor Kadir Bey ya.
Bak şimdi fayansa puan vermedin.
Kabul etmiyorum ya.
Koltuk silmeye puan vermedin.
Kabul etmiyorum.
tamam koltuklar falan.
Duvar silmeye puan vermedin. Pardon, neye puan verdin?
Neye verdiniz?
Ben inanın ki ben, ben benim aradığım neydi söyleyeyim.
Hayır, senin aradığın neydi? Senin aradığın neydi? Heh, senin aradığını bilelim de şu kız bari yarın senin istediğini yapsın.
Tamam o zaman
Aslında senin aradığın şey değil miydi? Ee, camların
Süpermen olacak.
evet konuşturtmadılar ki kısıdan kestik zaten ben.
altındaki şunlar değil miydi?
E iki verdin, konuşsan ne olacak?
Hayır, senin esasında aradığın onlardı değil mi?
Hayır, mutfak camını sildi bak. Mutfak camını açtığında o altı tertemiz.
Yani
Dün öyle demiştin çünkü.
Nereye gitti o zaman bugün?
o yine orada vardı ama hadi temiz. Diğer arkadaşlara göre temiz.
Ya sizinki de bal dök yala mıydı Serpil Hanım?
Olsun mutfak dolabı, bakın mutfak dolap, bir de şöyle söyleyeyim, mutfak dolaplarının açıyoruz ya, şöyle söyleyeyim, kapağını açtığımız zaman şu aralar var değil mi?
Niye böyle yapıyorsunuz ya? Evet. Mutfak dolapları...
Bu aralara niye hiç bez girmiyor?
Peki Serpil, tamam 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 yorma nefesini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.